Hop, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çiçekleri seyredeceğiz arkadaşlar. En sevdiğiniz çiçeği yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben en sevdiğim çiçeği videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Tam 10 ya da 5 tane falan çiçek göreceğiz arkadaşlar bugün. En sevdiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. O merhaba, Eylül'ün kanalına abone olmayı unutmayın. 40 abone olmasına çok az kaldı. 7 kişi daha abone olursa 40 abone oluyor. Ayrıca like da atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk çiçeğimiz böyle bir gül arkadaşlar. Bence güzel kırmızı bir gül. Bu arada bu 1 numara. En sevdiğim numarayı söyleyeceğim videonun sonunda. Ben gülü sevdim ama bir öbürlerine de bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki çiçeğimiz ise kaktüs. Ben kaktüsü de sevdim açıkçası, yani çok güzel bence. Oh saçım. Evet arkadaşlar, bence bu da güzel. Bu da 2 numaraydı. Neyse, öbür çiçeğimize geçelim. Arkadaşlar bu çiçeğin adını bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle pembesi var. Bir de beyazı var. Bunların adını bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Anneme de <laughs> sorabilirim aslında. Evet arkadaşlar, bir de böyle çiçek rafımız var bizim. Böyle çiçekler var. Ben bunları da sevebilirim. Bunlar 3 numara. Hepsi 3 numara. Yani bir de başka var tabii. Arkadaşlar bu da 4 numara. Bence buna da puan verilebilir yani. Yani bu da seçilebilir, bilmiyorum. Bence bu da güzel yani. Evet arkadaşlar, burada çok renkli bir tane daha saksımız var. Arkadaşlar bunlar da diken olmayan kaktüs türlerinden arkadaşlar. Bence bunlar da güzel. Arkadaşlar bu tam kaktüs yani dikenli. Arkadaşlar çok güzel yani, ben buna puan verebilirim. Bu arada bu 6. Yok 7. Evet arkadaşlar. Buradaki 6.ydı, buradaki de 7. arkadaşlar. Arkadaşlar bu da son 8. çiçeğimiz arkadaşlar. Bence buna da puan verilebilir. Bu da çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim 3 çiçeği söylemeye geldi arkadaşlar sırada. Arkadaşlar bu arada siz de en sevdiğiniz çiçekleri söyleyebilirsiniz. 3 tane de söyleyebilirsiniz. Yani istediğiniz kadar da söyleyebilirsiniz yani yorumlarda. Yani taktım. Evet arkadaşlar, bir karışıklık oldu, durun. Arkadaşlar az önce kamera düştü, sorun yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ama en sevdiğim 3 çiçeği söyleyeceğiz. Arkadaşlar 1 numarayı çok sevdim. 7 numarayı çok sevdim. Bir de 8 numarayı çok sevdim. Ay pardon. 1 numara, 7 numara ve 4 numarayı çok sevdim ben arkadaşlar. Siz de en sevdiğiniz çiçekleri yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz.